Herkese selamünaleyküm değerli takipçiler. Bugün 2 Temmuz arkadaşlar. Burası Şilava Dikbacaklı. Ben Erdal Talha Başaran. Bu kovanımda anası çiftleşip yumurta atması gerekiyordu. 29'unda ana var yumurta yok demişim. Bir bakayım arkadaşlar. Bakalım yumurta atmış mı? Bir problem var mı? Bir sıkıntı var mı? Hala 16'sında çiftleşmesi gerekiyordu. Ya arkadaşlar ön tarafa koyuyorum kamerayı. Belki hani seyredenler niye öyle koymuş gibi düşünebilir. Ön tarafta güneş var. Kamera daha önce video çekiyorum. Devamlı kapatıyor. Kamera sıcaklıyor. Kapatıyor kendini. Korumaya alıyor. Şimdi gölgeye koydum. Ondan böyle biraz yan gibi çekiyorum ama gözüküyor sonuçta burası. Şimdi buna bakalım yumurta var mı? Ana var mı? Ne durumda? Eğer yumurta atmışsa anayı görürsek boyamayı da düşünüyorum. Bunların hepsi bölme oldu. Hatta bu kovanın bal aldığım kovandı. Yaklaşık bundan 25 kilodan fazla belki bal aldım. Kestane balı. Bahar balları da almıştım daha önce. Eşek arısı. Ondan sonra böldük bunları. Analarını başka yere ayırdım. Buradaki kovanlar meme yapmıştı. Hani birkaç tane meme yapan kovanım vardı. Onlardan bunlara meme verdim bazılarına. Bazıları kendileri yaptılar. Bunlar 16'sında çıktı arkadaşlar anaları. Çiftleşip çiftleşmeden şimdi bu yazmamışım da. Burada biraz balı var. Bir tane arı musallat oldu. Bakalım maskesiz bakabilecek miyiz? Burada poleni var arkadaşlar. Gayet güzel poleni var. Ama arı sakin, şimdilik sakinmiş gibi duruyor. Hani ananın ben yumurta attığını düşünüyorum. Burada gayet güzel, şöyle durayım. Poleni var. Kemer balı var. Ortaları da açmışlar. Yumurta atsın diye. Burada da polenler var ve üzerinde kemer balı var.
Bir tane arı musallat oldu. Şu maskeyi giyeyim arkadaşlar. O bu arının, bu arıdan değil, yandaki arıdan geldi. Orayı açmıştım. Boşuna sokturmayalım şimdilik. Ben de maskesiz göremiyorum. Maskeyle göremiyorum. Şimdi bu üçüncü çerçeve. Gayet ağır bir çerçeve. Çok güzel balı var. Polenli bir çerçeve. Henüz buralarda yumurta yok. Burada da polenli. Henüz yumurta yok buralarda. Ana arıyı hala göremedim. Bir iki arada varroa gördüm arkadaşlar. Varroa ilaçlaması yapacağım bugün. Bu çaylak analı olanlara varroa ilaçlaması yapmadım da. Çünkü çaylak anayı kesme ihtimali var. Ana arımız burada mı acaba? Şurada bir şey gördüm ama. Bakayım. Yok. Çaylak anaları feromon kokusu tam buluşmadığından kesme ihtimali olduğu için geçen hafta varroa ilacı vermiştim. Premix ürün. Bunlara vermedim. Böyle birkaç tane çiftli çaylak ana olanlara. Ama ana arıyı göremedim arkadaşlar. Yumurta da yok. Sıkıntılı bir durum bu. Burada da balı var arkadaşlar. Çok yani ana arı var demişiz ama 29'unda burada ana arıyı göremedik arkadaşlar. Şimdiye kadar burada bunların çiftleşmesi gerekiyordu arkadaşlar. Burayı da açmışlar yumurtlaması için. Ama ana arıyı göremedim.
Ha, ana arıyı gördüm arkadaşlar. Tamam. Ana arı burada arkadaşlar. Tamam, hala ana arısı var. Demek ki daha henüz yumurta atmadı. Neredeydi ana arı? Bir dakika, kaçırdım ben de. Ha, şurada arkadaşlar, bakın şurada ana arı. Şurada. Evet, anası var. Yumurta atacak arkadaşlar. Tamam. Şu anda yumurta daha atmamış ama artık muhtemelen çiftleşmiştir. Bu da gayet iyi bir çerçeveydi. Ağırdı. Polenleri de vardı. Balı da vardı. Burada da biraz balı var. Bu tarafta da biraz balı var. Evet, bunun durumu iyi arkadaşlar. Bu şimdi yumurta atmaya da başlayacak. Allah'ın izniyle. Şimdi onu boyamıyorum. Yumurta attığını bir görmem lazım. Ha, şu tarihte anasını görebildikse artık çiftleşmiştir. Çünkü son zamanlar artık muhtemelen bugün veya yarın yumurta atacaktır. Çünkü bunlar 16'sında doğdular. Yerleştiremedim. Evet, herkese iyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere.